Bugün Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Taşlıçiftlik Kampüsü'nde inşasını yapacağımız Mehmet Emin Saraç Camisi ve aynı zamanda kültür merkezimizin hafriyat çalışmasını yapmak üzere buraya geldik. Katılımınızdan dolayı değerli protokole ve hocalarımıza, çalışanlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Efendim, burada yapacağımız camimiz, biliyorsunuz üniversitemizde bir tane cami var ama küçük. Geldiğimiz zaman onun kapasitesini iki katına çıkararak biraz rahatlatma yaptık ama minaresi falan yok. Yukarıda kampüsümüzün köşesinde bir yerde, konum olarak da vatandaşımızın katılımına uygun bir yer değil. Uzun çalışmalar neticesinde yer belirlemesi ve proje konusunda bir mutabakata vardık. Projesini çizdirdik, statiğini yaptırdık. Kıymetli müftümüz burada, kendileri de bize destek verdiler. Camimizi Diyanet İşleri Başkanlığı'na gösterdik. Sayın YÖK Başkanımız Profesör Doktor Yekta Saraç hocamızla istişaremizi yaptık. Diyanet İşleri Başkanımızla istişaremizi yaptık. Mutabakatlarımızı tamamladıktan sonra camimizin başlamasını İnşallah burada dua ile yapacağız. Şimdi hafriyat çalışmasını yapacağımız bu camimiz 7500 kapasiteli bir cami. Yani namaz kılma kapasitesi aynı anda 7500 kişiye hizmet ediyor. 3 kat üzerine olacak. Bu bulunmuş olduğumuz kot seviyesinden girdiğimiz zaman camimizin namaz kılınacak kotu burası. Dolayısıyla yoldan gözükecek cami silüeti de bu kot üzerinden gözükecek. Üniversitenin içerisinde önemli bir sembol olarak düşündüğümüz cami-i şerifimizi inşallah yoldan vatandaşın da görebileceği şekilde inşa etmiş olacağız. Kotun altında kalan iki tane katımızı da öğrencilerimiz merkezinde olmak üzere sağlık, sosyal, kültür ve diğer faaliyetleri öğrenci merkezinde öğrenci faaliyetlerini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi bu caminin konum olarak seçilmesinin bir güzelliği daha var. Biliyorsunuz üniversite kampüslerine Nizamiye girişinden geçilebiliyor ve sınırlı geçişe izin veriyoruz. Ama biz burada kanal yolundan vatandaşımızın Nizamiye'ye girmeden camiye ulaşmasına fırsat sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bizim camimiz üniversite kampüs camisi olmakla birlikte aynı zamanda halkın camisi, aynı zamanda Nizamiye kontrolü olmaksızın vatandaşımızın gelip ibadetini yapabileceği bir cami olacak. Allah nasip ederse İl Meclis Başkanımızın da ifade ettiği gibi 2 yıl gibi bir süre içerisinde burayı bitirmeyi düşünüyoruz. Şimdi önümüzdeki birkaç gün içerisinde müteahhitlerle görüşmelerimizi tamamlayacağız ve gro betonu atmak üzere tekrar sizleri davet edeceğiz. Bu bir başlangıç olacak. Yani hemşehrilerimize bir duyuru yapıyoruz. Üniversitemizde kampüs camisini başlatıyoruz diye. Gro betonu da inşallah atacağız. Onun için yaklaşık 1,5 milyon lira civarında bir nakit ihtiyacımız var. Önümüzdeki günlerde onu da tedarik etmeye çalışıp Ramazan'dan önce inşallah YÖK Başkanımız ve uygun görürlerse Diyanet İşleri Başkanımızın teşrifleriyle gro betonu temel atma törenini gerçekleştirmiş olacağız.
Hayırların saklı kalması gerekir. Ama ben burada kendi adıma bir hayırı açık söylemek istiyorum. Teşvik amacıyla söylemek istiyorum. Allah nasip ederse bir maaşımı da bu caminin inşaatına derneğe bağışlayacağım. Tüm hayırseverlerimizi katkılarını bekliyoruz inşallah. Hayırlara vesile olur. Hiçbir cami yarım kalmamıştır Sayın Valim ifade ettiği gibi. İnşallah bu camimizde en kısa zamanda, en fazla 2 yıl içerisinde biter ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşriflerinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum.